Çok güzel. Şunlara bak kızım. Gördün mü Ayşe? Ayşe bak ne kadar ilginç şeyler var.
Şuna bak baba, şuna bak.
Şşş. Sessiz ol canım. Parmağını da gösterme, ayıp.
Tamam mı? Şuna bak.
Gördüm, çok güzel.
Ben de bir saklayacağım oyuncaklarımı. Hiçbirini kırmayacağım.
Aferin. Aa, merhaba.
Aa, merhaba.
Merhaba.
Tesadüfe bakın, nasılsınız?
Teşekkürler. Siz?
Çok şükür. Ay maşallah pek tatlı.
Ayşe de öyle.
Tavsiye ettiğiniz yere gittik bugün. Oradan geliyoruz.
Öyle mi?
Oraya bakacağım.
Tamam canım.
Git hadi.
Arkadaşınızla görüştük. Ayşe için çok faydalı olacak eminim.
Ben de.
Ne güzel bir yer değil mi?
Hı hı. Ya, evet.
Bunun değişiği var bende. Yukarıda oyuncakları varmış. Çıkalım mı? Dedenlere söyle çıkalım. O benim dedem değil, babam. Annemle babam. Sahi mi? Üst kata çıkalım mı baba?
Hadi çıkalım.
Siz gezdiniz bitirdiniz herhalde.
Yo, yeni geldik sayılır.
<laughs>
Yağmurcuğum bekle canım. Affedersiniz.
Babam niye bize gelmiyor anne?
O hafta sonları kulüpte oluyor kızım, biliyorsun.
Bu gece eve gelecek mi? Söyle anne, bu gece gelsin, tamam mı?
Tamam kızım.
Leyla'nın terapiyi bırakması hiç iyi olmadı bence. Yine içine kapanacak diye korkuyorum. Bütün hafta çalıştı, hafta sonu geldi eve kapattı kendini.
Ama sizin burada olduğunuzu bilseydi gelirdi mutlaka.
Hemen hemen her hafta sonu buradayım. Biliyor.
O zaman gelmemesinin başka bir sebebi olabilir mi?
Bilmem.
Kızımız kapalı kutudur biraz. Duygularını öyle kolay kolay açığa vuramaz. Onu çözmek için sabır lazım yani.
Hı hı.
Son günlerde çok değişti ama. Canlandı, güveni yerine geldi. Bunda sizin payınız büyük tabii.
Böyle düşündüğünüze sevindim.
Leyla için çok önemlisiniz Can Bey.
Çay içeceğim. Siz de ister misiniz?
Evet, lütfen.
Hoş geldin. Nişan nasıldı?
Sana sormalı. Niye geldin, niye gittin? Gördüm seni.
Önce nişana gideyim dedim. Baldızım ya, ayıp olur. Sonra geldim baktım tantana. Vazgeçtim.
Necla ile Cem'i görmeye tahammül edemedim yoksa? Nasıl baktığını gördüm. Aynı bakıştı. Acı çeker gibi.
Saçmalıyorsun sen.
Bitmedi değil mi? Bitmedi.
Hey!
Ne kadar aptalım. Ama hiç heveslenme. Necla benim kadar aptal değil. İstemedi seni. Bir an bile düşünmedi seni bana verirken. Çünkü hiç sevmedi seni. Anlıyor musun? Hiç sevmedi.
Sus Leyla.
Şimdi zengin koca da buldu. Ne yapsın seni? Evlenecek işte.
Sus!
Dayanamadın mı onu görmeye? Dayanamadın mı Cem'in kollarında görmeye?
Yeter!
Ah!
Defol hayatımdan. Defol!